Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım çok iyisiniz. Siz iyiyseniz ben de iyiyim Allah'ın izniyle. YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, tüm zil bildirileri açmayı unutmayınız. Ben genel bir fal açtım ve e, toplu bir faldır canım. Bir bakalım ne çıkacak şansınıza. Bak göstereyim size gerçekten. Bir kişi görüyorum buradan hastadır. Bir kişi de başından bekliyor görüyorum. Bir haber gelecek bir kişiye, bir yere gidecek. Buradan da bir hayırlı bir kapı görüyorum. Ve bir kişi de bir kişinin arka önünden duruyor ve konuşuyor. Gerçekten bir kişinin suratı çok asık ve sinirli bir kişi görüyorum buradan. Bir iki kişi bir kişi onların arasına girmiş görüyorum. Ve e, böyle diyor, gözden uzak gönülden araktır, doğrudur. Yani gönülden de uzak. Biraz sıkıntılı bir süreç geçiyor. Hanenin dişine kadar sorunlar çıkıyor ve düşüyor görüyorsunuz. İçim bayağı sıkılmış ve çok çok abartmış ve bayağı ağlamışsın ve sıkıntı geçmişsin. Bir para gelecek elinize düşecek görüyorsun. Kocaman bir tavus kuşudur. Size bir para size elinize geçecek ve bir e, sanki maddi durumlardan çok mücadele vereceksin. Biraz sıkıntılar var. Bu sıkıntılar giderecek şeyleri ve sevdiğin insanlarla çok ilişkini ve dürüst ve düşünün ve taşının ve yapın arkadaşlar. Ve biraz gözyaşların ve gerçekten bir gözyaşı var görüyoruz. Ve buradan hiç içinizden bir şey gelmiyor, yapmak istemiyorsunuz gibi. Kocaman bir bayrak dikmişsin. Bir bayraklı bir kapıdan da bir haber bekliyorsunuz, bir şey bekliyorsunuz. Bir sanki oradan bir ya atamaktır ya bir şeydir bekliyorsunuz arkadaşlar. Bir kişi görüyorum, istemeyerek bir taraf görüyorum. Yani bu ilişkiyi istemiyor ama mecbur sürünmeye devam ediyor bir kişidir canım.
Bir kişi de görüyorum sanki ortaya çıkacak bir sorundur ve sıkıntılı durmuş görüyorum. Biraz sorunlarınız ortaya çıkabilir arkadaşlar ve senin sanki seven kişiyle aranızdan programınız varsa ve aranızdan böyle hal etmeye çalış ama şimdi sanki karışık ve çıkmaz bir şey gibisin ve üç vakte kadar ya üç aya kadar gerçekleşecek bir şeydir Allah'ın izniyle ve bir karışıklığı çözeceksin ve rahatlayacaksın biraz. Siz bir kişi kısa boylu sanki size bir düşmanlık ya yapıyor ve e, kısa boylu hafif kilolu bir kişidir görüyorum buradan. Bayağı her şeyi karıştıran bir kişidir. İki yüzlü bir insan görüyorum sanki. Hanenin içine gidiyor bir şey söylüyor, dışarı çıkıyor ayrı bir şey söylüyor. Böyle siz de içinde kalıyorsunuz ve içinde duruyorsunuz canım. Bazı insanları görüyorum işi var, bazıları işsizdir görüyorum. Sıkıntıları yaşıyorlar görüyorum. Ve evliliğiniz, ilişkinizi böyle bir e, bazı sağlam temelleri Allah'ın izniyle atacaksınız arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle çok güzel ilişkiniz dört dörtlük güzel bir e, karar vereceksiniz ve bir adım atıyorsunuz. Özel hayatınızdan yeni kararlar alıyorsunuz canım. Biraz kapalısınız ama Allah'ın izniyle yani a, a, önce de bir hata yapmış olabilirsin, ondan böyle korkuyorsun yani. Bu korkudan yani yapamıyorsun, diyorsun ki ben yeniden bunu yaşamayayım, korku seni sarıyor ve için bir türlü böyle kendini ifade edemiyorsun korkudan, çünkü açılamıyorsun. Ve gerçek görüyoruz, biraz sıkıntı süreç geçirebiliyorsun ve üstünüzden bir bulut var, sürekli gidip geliyor, bir türlü üstünüzden geçmiyor.
Siz böyle düşünerek Allah'ın izniyle adım atarsın ve geleceğiniz Rabbimin izniyle inşallah güzel güzel temeller atıyorsunuz. Sağlam bir temeldir. Yaptığınız her hata önünüzden çıkmış, artık adım atamıyorsun. Bu geçmişte bunlar hepsi sana şey olmuş ve sana sanki bir hata gibi görüyorsun. Sen bir türlü kendini kurtaramıyorsun bu şeyde. Bu hat, ne yaparsan o hatalar geçmişte kaldı. Sen ne yapıyorsun o hatalar önüne geliyor, program oluyor senin önünden. Sen sürekli bu hatalar için mutlu olmuyorsun. Ama bunları tamamıyla kafandan at ki yeni geleceğin olsun. Bir kişi seninle yakınlaşmak istiyor ama sen korkudan adım atamıyorsun, yerinden duruyorsun. Allah'ın izniyle bu soru, bu sıkıntı, bu insan seninle birlikte bunu hal edecek ve çözülecek. Her izin verirsen. Ama o kadar korkuyorsun ki bir adım atamıyorsun. Fikirlerin, düşüncelerin karma karışık, bunu e, soğukluk senden başlıyor sürekli ve fikir değiştiriyorsun sen. Ee, bir kişi de görüyorum sürekli diyor ben haklıyım, haklı kendini buluyor. Ama e, şey değil, bu haklı değil. Kendini haklı bulan kişi haklı değildir sanki. Bir gözyaşı döküyorsun sanki bir yerden bir yolunuz var. Ama oradan biraz sanki tartışıyorsunuz ve konuşuyorsunuz. Bir fırsat elinize düşecek, iyi bir değerlendir ve iyi baş çık canım. Kendinizi bir hayatın varsa bu dönemde birbirinize değer verin. Kıskançlık yapmayın. Ortalığı karıştırmayın elinizden gelene kadar. Ee, biraz bunu yaparsın, işini zora sokabilirsin sen. Bunu yapmayın, etmeyin. Allah rızası için. Çok yollar çıkmış kaç tane Allah'ın izniyle bu yollar güzel yollardır. Sıkıntılı olma. Bir başka bir kişiyi görüyorum. Bir araya gelebilirsin senle bir kişi. Bir, bir yolculuk da olabilir görüyoruz. Bir düğün de görüyorsunuz. Belki yola çıkıyorsunuz. Bir yere gidersiniz. Bir düğün için, bir nişan için bir yere gidiyorsunuz canım. Ee, önümüzdeki inşallah yaşadığımız aylardan görürüz. Yani Rabbimin izniyle canım görüyoruz.
İki kişi yan yana durmuş ve bir sanki onların bir köpeği var ya bir kedisi var, arkasına düşmüş. Nereye gidersen bunlar peşini bırakmıyor. Çok ikisi çok mutlu iki kişidir görüyorum. İnşallah bir basamak basamak çıkıyorsunuz. Bu sıkıntıların hepsi bertaraf oluyor ve daha daha mutlu olarsınız Allah'ın izniyle. Bakalım tabağınızdan ne çıkacak canlarım. Bak kocaman bir yılandır, kafasını görüyorsunuz. Kocaman bir sanki evin içinden bir yılan besliyor. Diyor koynumdan yılan besledim bir kişidir. Bir türlü hoş ediyor ama öyle değil. Biraz kendini dikkat etsin ve düşünsün. Bir kişi daha görüyorum sanki bir evraktır, bir kağıttır, bir şeydir. Ya böyle Allah'ın izniyle bu iş büyütecek ve gerçekleşecek bir şeydir ve olacak Rabbimin izniyle inşallah. Bu gecede bu kadar. Rabbim sizi korusun. Allah sizinle olsun. Rabbim her zaman.